İstanbul son yılların en büyük sel felaketlerinden birini yaşadı dün gece. Başakşehir'de Millet Kıraathanesi, Başakşehir Çam Sakura Hastanesi, Masko Mobilyacılar Sitesi, Kayaşehir Metro İstasyonu, alışveriş merkezleri, evler, iş yerleri suya gömüldü. Felakette iki kişi hayatını kaybetti. Dereye dönen yollarda onlarca araç da hurdaya çıktı. İşte İstanbul'u vuran o felaketten en sarsıcı görüntüler.
Gök delindi adeta. Sonrası can pazarı. Ölümden kurtulma çabasıydı.
Allah korusun ya.
Küçükçekmece'de ara sokaklar dereye döndü. Sürücüler araçlarını kurtarmaya çalıştı.
Ya babam ne işin var orada senin ya?
Ya boğulacak.
Arabanın üstüne çıksın. Ya bırakın arabaları ya.
Çabaları nafileydi.
Eyüp gel ya, boğulacaksın.
Hepsi gidiyor, hepsi gidiyor.
Araçları bıraktılar, canlarını kurtardılar.
Bizim araba, ay eyvah eyvah eyvah. Çıktı bizim arabanın üstüne.
Bodrum katlarda, giriş katlarda ölüm kapanına döndü. Kendini dışarı atan kurtuldu. Gineli 27 yaşında bir genç bodrum kattan son anda çıktı. İkinci kez eşyalarını kurtarmak için girdi. O hatasının bedelini hayatıyla ödedi. Kimse yardımına gidemedi.
Suyun oradaki basıncıyla kapı kapandı. Ne yaptıysak ne ettiysek çocuğu çıkartamadık.
İstanbul, İstanbul olalı böyle felaket, böyle sel görmedi. Başakşehir'de Millet Kıraathanesi'nde kabus anları vardı.
Sırayla çıkmayı bekliyoruz ama belimizde su aştı. Herkes burada mahsur kaldı. Daha fazla su yukarıya çıkarsa şöyle bir zincir oluşturdular. Herkesi teker teker çıkarmaya çalışıyorlar.
İçeridekiler bir anda bellerine kadar suyun içinde kaldı. Kıraathanenin tavanındaki dekorlar yere düştü. Herkes kapıya yöneldi ama dışarısı içeriden daha beterdi.
Zeynep! Zeynep!
Sadece Millet Kıraathanesi değil, alışveriş merkezleri de suya gömüldü.
Suya bak ya. Suya.
Araçlar dereye dönen yollarda kağıttan kayıklar gibi sürüklendi.
Halil abi. Allah yardımcın olsun. Bak araba devrildi.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Şu dereye bak. Nasıl taştı? Sel arabaları götürüyor sel.
İstinat duvarı altında park halindeki araçların camları kırıldı.
Baksana da araba yok yani. Bataklık olmuş, çekmiş içine.
Bu kadın da sele kapılan bebeğini son anda kurtardı. O evladını kurtardı ama selin 3 kilometre sürüklediği 57 yaşındaki kadın o kadar şanslı değildi. Sel felaketinde hayatını kaybetti. Can kaybı da 2'ye yükseldi. Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi'ni de su bastı. Kayaşehir metrosuna da sel böyle geldi. Metro durağı birkaç saniye içinde şelaleye döndü. Mobilyacılar sitesini de sel vurdu. Esnafın hasarı büyük oldu.
Burası İstanbul Başakşehir'deki bir iş merkezi. Burada yüzlerce iş yeri ve depo vardı. Şimdi o depolardan birindeyiz. Burada ayakkabılar vardı ve yarın Makedonya'ya buradan 200 bin çift ayakkabı gidecekti. Ancak o ihraç edilecek ayakkabıların hemen hemen hepsi sular altında kaldı. Zemin katlarda durum daha da vahim. Hatta bulunduğumuz yerde suyun boyu neredeyse dize kadar gelecek. Bazı yerlerde bu daha da yükseliyor. İşte bu zemin katta yaklaşık 100 tane iş yeri ve depo var. Tamamı sular altında kaldı. Tabii haliyle içindeki mallar ve de cihazlar da.
Halkalı gümrüğünü de sel vurdu. Gümrük çalışanları ve içeridekiler hemen yan taraftaki kafeye sığındı. Su seviyesi hızla artmaya başladı.
Ama 30 saniye içerisinde oldu, şok olduk yani.
İçeridekiler canlarını kurtarmak için hemen çatıya çıktı.
Herkes itfaiye arasın arkadaşlar. Kafe taştı, herkes çatıya çıktı. Kafe su altında kaldı.
Cep telefonlarının ışıklarıyla yardım çağırdılar.
Çatıya çıktık. Orada muhafaza olup bekledik.
Bayanlar falan vardı, bağıran, çağıran, ağlayan.
Ya bir çay içecektim, çok övdüler. Öyle geldim, karşılaştığım manzara buydu.
Ekipler çatıda mahsur kalanları botlarla kurtardı.
Saatler süren arama kurtarma çalışmalarının sona erdiğini söyleyelim. 71 kişi kurtarıldı ve saatler geçtikçe su seviyesi de çekiliyor. 5 saat önce bu noktada olan su seviyesi şimdi ayak hizamıza kadar inmiş durumda.
Sürücüler de araçları gölete sürüklenmesin diye halatlarla bağladı. Burası da Arnavutköy.
Bunlar ne abi? Şuraya bak. Bütün tahtalar gidiyor.
Kabusun yaşandığı adreslerden biri de orasıydı. Pazarcılar mallarını mı, tezgahlarını mı, canlarını mı kurtaracaklarını şaşırdı.
Ulan kasalar gidiyor, kasalar, kasalar. Kasa gitti, kasa.
Abi çıkın çıkın. Abi oradan çıkın.
Rögar kapakları taştı, yollar dereye döndü.
Abi tünel göl olmuş. Gidemiyoruz.
Otobüsün birinci basamağına kadar su dolmuş durumda.
Motorcular zor anlar yaşadı.
Anda motor gidiyor. Motorlar gidiyor. Yağmura dayanamadı. Adamlara yardım edin. Gir gir lan gir. Gir yardım edin. Kenara al, kenara al.
Evler, iş yerleri su altında kaldı. Kovayı eline alan suyu tahliye etmeye çalıştı.
Evi tamamen doldu ya. He?
Sadece bu ayakkabı atölyesindeki hasar 15 milyon lira.
İstanbul geceyi ayakta geçirdi ama nasıl bir badire atlatıldığı gün ağarınca çok daha net anlaşıldı. Felaketten canını kurtaranlar sabah bir şok daha yaşadı. Evleri su basmış, dükkanlardaki ürünler çöp olmuş, yollar yürünemeyecek hale gelmişti. Hem esnafın hem vatandaşın bütün emekleri bir metre suyun altında yok oldu.
Hepsi kullanılamaz halde. Satamazsın.
Ne kadar kaybınız, zararınız?
10 milyon. Burası lüks bir mobilya mağazası.
Araçlar girdi, mobilyalar bitti. Yani bayağı bir sıkıntı mevcut.
Kaskosu olmayan araç sahipleri sanırım bu konuda zor durumda kalacaklar.
Başakşehir, Küçükçekmece, Arnavutköy.
Dereden zaten taştı. Evler buradaki zaten bina yarıldı.
Bakın 2 metreye kadar suyun yükseldiğini işte bu izlerden de görebiliyoruz.
Araba evin üstüne uçuyor, duvarlar yıkılıyor, ev komple su basıyor.
Yağmur durdu, gün sabaha döndü. Felaketzedeleri bir şok daha bekliyordu. Canlarını kurtarmış ama ekmek teknelerini kurtaramamışlardı.
Gerçekten çok üzgünüz yani. Bizim ekmek teknemiz de burası.
Burası Masko Mobilyacılar Çarşısı. Yüzlerce dükkanda binlerce ürün sele kurban gitti.
İşte o 2 metreye yükselen sular bu mobilyaları da içinde sürükleyerek işte bu alana yığdı.
Hiçbir şey söylemeyeyim. Görünen köy kılavuz istemez. Bir şey istemiyorum.
Su çekildi, geride balçık içinde araç ve mobilyalar bıraktı.
Sel suları yüzünden alabora olan tek şey ise dükkanların içindeki mobilyalar değildi. İşte bu araçlarda sel sularının etkisiyle dükkanların camını kırarak işte dükkanların içerisine kadar girdi.
Maddi hasar çok büyük.
Buraların yeniden yapılması 5 ay 6 ay iş gücü kaybı, içerideki ürün hep bunlar ihraç ürünleri.
Devlete katkı sağladığımız, ihracat yaptığımız şeyler.
Mobilyacılar kullanılamaz hale gelen o mobilyalarını tek tek sokağın önüne çıkardılar. İçi suyla dolan o dükkanlarda ise şimdi su tahliye işlemleri gerçekleştiriliyor.
Araçlarımız, dükkanımız full su içinde. Zaten eşyalardan, mobilyalardan hiçbir eser kalmadı. Hepsi gitti yani. Yapacak bir şey yok.
Havadan, karadan manzara hep aynı.
Selden etkilenen evlerden bir tanesi de işte burada gördüğünüz gibi cam, kapı, duvar yerle bir olmuş durumda. Adeta kullanılamaz halde. Evinizin durumu nasıl, girip baktınız?
Evim durumu çok kötü. Hiçbir şey kalmamış. Koltuklar, buzdolabı, eşyalar hepsi kapı, cam bırak her şey yığılmış yani üst üste. Duvarlar da yıkılmış.
Taşan dereler, yıkılan duvarlar, su basan evler.
Başakşehir'deki birçok binanın zemin katına su bastı. Şu anda bulunduğumuz dairedeki gibi buradaki 5 kişilik aile canını zor kurtardı. Ancak eşyalarını ise kurtaramadı. Şöyle bir içeriye girdiğimizde eşyaların hepsinin yerde olduğunu görüyoruz. Yatakların hepsi yerlerde, dolaptan dışarıya çıkmış. Mutfağa girdiğimizde zaten mutfakta da eşyaların hemen hemen hepsi suda yüzüyor. Hatta dolapların içlerindeki eşyalarda da durum aynı şekilde. Şimdi salona girmeye bir çalışalım şöyle. Salondaki eşyalar da birçoğu sular altında, hatta diyebiliriz ki kullanılmaz halde. Su buranın penceresinden içeriye girmiş anladığımız kadarıyla ve içerisi tamamen eşyalarla birlikte sular altında. Şöyle bir baktığımızda kurtarabildiğiniz bir eşya yokmuş gibi ama var mı bir şeyler?
Yok. Herhangi bir hiçbir şey kurtaramadık.
Bütün emeklerimiz bir metrelik suyun altında kaldığını görünce tabii sinirlerimiz bozuldu.
Kendine bir bavul yapabilen şanslıydı.
Cidden çok zordu. Bütün gece uyumadım. Kız kardeşimin başında bekledim hastanede. Kalacak yer yok artık.
Felaketin akıllara kazınan görüntüsü yaşlı kadının suların arasından kurtarılma anı. Yaşlı kadını kurtaran komşusu o anları anlattı.
Kendime mi koşayım, onlara mı koşayım? İlk onun annesini yukarıya çıkartmaya çalıştım. Ve zaten kadın hasta, yaşlı. Elimizden geldiği kadar birbirimize destek olmaya çalıştık ama yapabileceğimiz pek fazla da bir şey yoktu.
Selin vurduğu adreslerden biri de Başakşehir'deki Millet Kıraathanesi.
Yukarı yukarı yukarı. Herkes yukarı gitsin, parka doğru.
Zeminine göre biraz daha alçakta bir zemin ve şu an burası bir nevi havuzu andırıyor. O kadar fazla su var. Hatta buradaki suyun boyunu da dikkatlice sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu an bacağım suyun içine aslında giriyor. Yere değmiş değil ayağım.
Kitaplar, masalar kullanılamaz hale geldi. Tavan çöktü. Mutfak su içinde kaldı.
Evet bakın yerde onlarca hatta yüzlerce kitabın şu anda kullanılamaz hale geldiğini görüyoruz.
Ekipler temizleme çalışmalarına aralıksız devam ediyor.